Bursa'ya gelip de Bursa'nın simgesi Ulu Cami'ye gelmemek olur mu?
Romatizma. Buraya geliyor, buradan çıkıyor, belime geliyor. Belimden çıkıyor omuzlarıma. Her yerimde var.
Dağ demedik, tepe demedik, kar demedik, buz demedik. Böyle güzel bir sarı kız bulduk. Sarı kız bizi getirdi.
Dizlerim ağrıyor. Sinir, sinir, sinir sıkışması var ellerimde.
Bir profesör varmış ama ne profesörü? Ciğer profesörü diyor kendisine.
Şimdi ben bunun deneyini yaptım hocam. Çok çalıştım.
Abla niye bu kadar güzel giydiriyorsun bu adamı, kaparlar vallahi bak. Başka bir isim var.
Başka birisi yok bana öyle bir şey dedim yoksa çocuklara bir şey mi diyorsun?
Bursa'mızda Tophane denilen meydanda size kolonya yapacağım. Bu Azize anne yorgan döşek yatıyordu. Hiç kıpırdayamıyordu. Bakın şu anda ne kadar güzel yapabiliyor. B on ikinin en güzel alacağımız yer kırmızı et. Kaz Dağları'nda Bilim ve Sağlıklı Yaşam Köyü'ne geldik.
Doktor Feridun Kunak'la Evlerinize Sağlık yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.